Öncelikle hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olarak ve videoyu beğenerek destek olabilirsiniz. Sonuçlara geçmeden önce dünkü ankete bir bakalım. Ankette Yalı Çapkını'nın önde olduğunu görüyoruz. Hız kesmeden sonuçlara başlayacak olursak Ateş Kuşları reytingleri görüldüğü gibi dizi iki yetmiş dokuz total, iki on dört A B, iki yetmiş dört reyting ise A B C birde elde etmiş. Dizi açısından total grubu haricinde artışlar gelse de çok iyi oranlar elde etmediğini görüyoruz. Bu oranlarla diziyi sezon sonuna finale gittiğini görüyoruz gibi. Karaağaç Destanı reytingleri de görüldüğü gibi dizi üç on sekiz total, iki elli beş A B, iki seksen dokuz reyting ise A B C birde elde etmiş. Tüm gruplarda düşüş yaşadığını görüyoruz. Dizi açısından iyi bir başlangıç gelmemişti. Ardından biraz artış yaşamıştı ama tekrardan bu seviyelerde bu oranlarla dizinin ikinci sezonu olmaz gibi görünüyor. Arka Sokaklar reytinglerde görüldüğü gibi dizi açısından iyi oranlar değil. üç kırk yedi total, bir otuz yedi A B, iki on bir reyting ise A B C birde elde etmiş. Maçın da etkisiyle dört bandı altına gerilediğini görüyoruz. Dizi açısından iyi bir durum değil. Bakalım bu oranlarla diziyi yeni sezonda da ekranda görüyor olacak mıyız? Gaddar reytingleri de görüldüğü gibi o da dört bandına gerilemiş. dört sıfır bir reyting total, üç on bir A B, dört sıfır altı reyting ise A B C birde elde etmiş. Tüm gruplarda düşüş yaşadığını görüyoruz. Dizi açısından bence çok yüksek oranlar değil diziye bakacak olursak. Yine ortalama oranlarla seyrediyor. Survivor maç derken düşüş yaşamış ama haftaya toparlama olacak mı? Yalı Çapkını ise total grubunda altı doksan üç A B, dört otuz A B C birde ise altı on dört oran elde etmiş. A B grubunda haricinde reytinglerinde artış olduğunu görüyoruz. Dizi açısından ikinci bir toparlanma dönemi gibi özellikle total grubunda zirve ile arasındaki farkı kapattı. A B C birde ise altı bandında. Kızılcık Şerbeti ise tüm olanlara rağmen zirvede kalmaya devam ediyor. yedi kırk beş total, on yetmiş üç A B, dokuz doksan beş reyting ise A B C birde elde etmiş. Dizi açısından A B grubu haricinde düşüşler olduğunu görüyoruz. Dizinin bence iyi oranları var A B grubunda. Çift hanelerde hala. Bakalım haftaya nasıl oranlar göreceğiz. Survivor ise artık Cuma günü de yayınlanacak dedi ama dün çok iyi oranlar görmedik programdan. Tabii ki dün sadece Anlat Bakalım varmış. Bu da etkilemiş olabilir ama çok iyi bir oran olmamış. Esaret ise haftayı bir altmışta kapattı. Genel olarak son günlerde bir elli beş bantlarında oranlar görüyorduk, bir elli. Kapanışta bir altmışlı oldu. Dizi açısından klasik oranlar. Kan Çiçekleri ise sıfır yetmiş dört oran elde etmiş. O da klasik oranlarını elde etmeye devam ediyor. Dün sıfır yetmiş dokuz görmüştük. Hafta içi genel olarak sıfır yetmiş sıfır seksen bantlar arasında gidip gelmişti. Rüzgarlı Tepe ise haftayı bir sıfır beş ile kapattı. Haftayı bir band üzerinde kapattığını görüyoruz. Bu hafta genel olarak sadece çarşamba günü haricinde bir band üzerinde gördük. Dizi açısından klasik oranlar gelmiş. Yani bu hafta bir sıfır dört ve bir on iki arasında gidip gelmişti. Genel olarak söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler.